Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda bir video ilk defa izleyenler için ben Kardelen, Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. 2018'de 30.000 yaptım, mezuna kaldım. 2019'da 9.000 yaptım. Şu an Mersin Tıp Fakültesi'nde 4. sınıf oldum. Koçluk yapıyorum. Ayrıca Instagram'da 4 yıldır kullandığım hem kendi çalışmalarımı, tıp fakültesi hayatımı anlattım, hem de YKS hakkında öneriler verdiğim bir Fou18 adında sayfam da var. Onu kullanıcı adını bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Bugünün YouTube konusu çok güzel bir konu. Geçen sene TYT'de 246.000, buraları da bırakacağım, tam küsuratını hatırlamıyor olabilirim. TYT'de 246.000, bunu AYT'li 178.000'e çekiyor 2021'de. 2022 yılında biz çalışmaya başlıyoruz. TYT'de 55.000, AYT'de 38.000 yapıyor. Ayrıca TYT matematik netleri ilk yılda 11 netken ikinci yılda 33 net oluyor. AYT matematik neti ilk yılda 7,5 gibi bir netken ikinci yılda 33 veya 34 net oluyor. Netlerin hepsini buraya bırakacağım zaten. Ve ben de Instagram'da bir bana soru sor kutucuğu bıraktım ve dedim ki bu öğrencime sormak istediklerinizi sorun, ben de hani ona yazacağım, o da uzun uzun anlatacak ve ben de okuyacağım şeklinde yaptık. O sağ olsun beni kırmadı. Tuğba'ya buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ve şimdi sorulara başlıyorum. Şimdi birinci sorumuzdan başlıyoruz. Tekrar söylüyorum, tabletten okuyacağım bu şekilde. Dershaneye gittin mi? Dershaneye 12. sınıfta gittim. Mezun senemde sadece deneme paketlerine kayıt yaptırdım. Sınıf ortamında deneme yaptırmaya alışmak için de. İkinci sorumuz. Dershaneye gitmediysen evde çalışmak ne kadar verimli oldu diye bir soru gelmiş. Tuğba da şöyle yanıt vermiş. Bu yol ayrımı kişiden kişiye çok değişiyor. Ben sınav senemde dershaneden asla verim almadığım için mezun senemde direkt tercih etmedim. Evde çalışmak asla kolay değil. Eğer ki masanın başında oturabiliyorum, bir başkasına ihtiyaç duymadan saatlerce çalışabiliyorum derseniz sizin için verimli olur. Çünkü odaklanarak ders çalışmak çok önemli. Genelde telefonum ya da dikkatimi dağıtacak şeyler masamda olmuyordu ve etüt yaparak çalışıyordum. Kendime bir saat belirliyordum. O saate kadar dikkatimi başka bir şeye vermeden çalışıyordum. Ama tek başıma zorlanıyorum diye düşünürseniz kütüphaneye de gidebilirsiniz. Genelde giden arkadaşlarım çok verim alıyordu ama ben biraz rahatıma düşkün biri olduğum için gitmeyi tercih etmiyordum. Dershane ve evde çalışmak arasında en önemli farklardan birisi konuyu nasıl öğreneceğiniz. Bu durumda konuyu öğreneceğiniz hoca devreye giriyor. Hoca kalitesi her dershanede iyi olmayabiliyor. Bu da sizi koskoca bir zaman kaybına itiyor. Bu sınava hazırlanırken gereksiz bilgilere ne zamanımız ne de yerimiz oluyor. Tamamen sınava yönelik hazırlanmak da her dershanenin harcı değil maalesef. Ders konusunda YouTube'da gerçekten çok kaliteli hocalar var. Bir sürü seçeneğiniz var. Her şey sizin istediğiniz gibi olabiliyor. Özel dersten bir farkı olmuyor bana göre. O eğitimi özel derste alamayabilirsiniz bile belki de. En verimli kısımlarından birisi derslere, mesleğimde bu denli iyi hocalara odaklanabilmem diyebilirim.
Şimdi şöyle, ben de bazı sorulara yorum yapacağım. Tuğba ile ben ilk tanıştığımda Tuğba'nın bakış açısıyla benim bakış açım çok benziyordu. Hatta bu yazdıklarımı Kardelen gerçekten sen de böyle düşünüyorsun diyebilirsiniz eğer uzun zamandır beni takip ediyorsanız. Biz zaten ilk konuştuğumuzda ben çok mutlu oldum hani böyle bir öğrenci aldığım için. Çünkü şey de çok önemli. Hani senin bakış açına göre o öğrencinin verim alabileceğini bilmek çok önemli. Tuğba'ya zaten kendimi anlattığımda ve o da bana kendisini anlattığında hani benim verim aldığım, benim gitmek istediğim yolda gidebilecek bir öğrenci olduğunu en başında anlamıştım zaten. Mesela o da YouTube'daki hocaları çok beğeniyordu. Sadece YouTube'dan gitmek istiyordu. YouTube'daki hocaların kıymetinin çok farkındaydı ve dershaneyi sevmiyordu. Ben de pek dershane seven bir insan değilim. O yüzden Tuğba'nın hani bu cümlelerin hepsine imzamı atıyorum diyebilirim. Şimdi gelelim 3. sorumuza. İlk şunu yapmışım dediğim ve keşke şunu yapmasaydım dediğin şeyler var mı? İlk yapmışım dediğim şey bir koçla çalışmak oldu. Burada benden bahsediyor. <laughs> Çünkü bu sistemi düzgün bilen birisinin sizin yanınızda olması, planlamalarınıza yardımcı olması yükünüzü hafifletiyor, kafanızı rahatlatıyor. Bu şekilde planlı ve sürekli çalışmayı da kendime kazandırdım diyebilirim. Sınav için en önemli şeylerden birisi de kesinlikle bu zaten. Yaptığım hatalar daha çok sınav senemde oldu. 12. sınıf senesini kastediyor burada. Mesela bazen dershaneye denemelere gitmiyordum. Evde kendim yapacağım deyip yapmıyordum. Denemenin bu kadar önemli olduğunu anlayamamıştım. Bir sınavı yönetmeyi bilmemek en kötü hatalardan birisidir. Gitmediğim için nasıl yönetmediğimi 2021 YKS'de de görmüş oldum. İş işten geçtiğinde yani. Ve önerim sadece deneme yapmak değil, o sınıf ortamını görerek deneme yapmanızdır. Çünkü evde deneme yaptığınızda kendi rahat bölgeniz olduğunuz için o kadar gerçekçi bir prova olmuyor. Bir başka önemli hatam yapamadıklarıma bakmamamdı. Bazen denemelerimi kontrol bile etmezdim. Sonucumu hiç beğenmediğim için kaçardım. Üstüne giden arkadaşlarım benden daha iyi yaptı mesela. Dediğim gibi keşke yapmasaydım dediği o hataları 12. sınıf senesinden bahsediyor. Tuğba zaten hatalarını en başta anlattığı zaman biz özellikle yıl içerisinde ona o denemesi kötü geldiğinde çok morali bozuluyordu. Bu videoyu da izleyecektir ve o anları hatırlayacaktır. Hani bazen çok kaliteli denemeler ve zor denemeler oluyordu. Hani sınıfta hani gittiği dershanede 3. 4. 5. de olsa morali bozuluyordu yaptığı netten ötürü. Hani bunu aşmaya çalışmıştık Tuğba'yla. En önemli şeylerden biri motivasyon çünkü. Bir diğeri de yapamadığımız sorular. Ben her öğrencime her hafta veya 2 haftada bir yapamadığım sorulara bak bölümü koymaya çalışıyorum. Bence siz de kesinlikle kendi senenizde yapamadığınız sorulara bak bölümü koymalısınız. Ben bunu başka bir videomda da anlatmıştım zaten ayrıntılı bir şekilde. Oradan da dinleyebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Dördüncü sorumuz hangi ayda çalışmaya başladı? Tuğba'nın cevabı 27 Ağustos'ta ilk programımızı yapmıştık oldu. Tuğba 27 Ağustos'ta başladı. Ama ben buraya kendi yorumumu ekleyeceğim. Ben 27 Ağustos'ta başlamayı çok doğru bulmuyorum. Bence hani şu an zaten <laughs> bunu büyük ihtimalle 15 Ağustos'ta anca atabileceğim. Şu an 11 Ağustos'tayız. Hani bu videoyu izledikten sonra özellikle mezunsanız, mezununuzdan bahsediyorum. Yavaştan bence başlamanız gerekiyor artık. Çünkü Erken başladığınız zaman yıl içerisinde hani sizi neyle karşılaşacağınızı bilmediğiniz için zorunluluktan ders çalışmadığınız günler olduğu zaman erken başladığınız için bunu hani o zorunluluktan ders çalıştığınız günler sizin için çok kaçmış olmuyor program olarak. Programınızın gidişatına çok bozulma olmuyor. Yine hedeflediğiniz günde, hedeflediğiniz ayda konularınızı bitirmiş oluyorsunuz. Erken başlamanın avantajı bu oluyor. O yüzden bence artık hani Eylül gelmeden yavaştan başlayalım diye düşünüyorum. Diğer sorumuzda insanların olumsuz düşünceleriyle nasıl başa çıktın? Sınav ya da mezun senenizde insanların olumsuz düşüncelerinin her zaman karşınıza çıkacağı, herkesin her konuda bir fikrinin olacağı maalesef kaçınılmaz son. Böyle durumlarda sadece hedefinize odaklanmak en mantıklı seçim oluyor. Çünkü bu sistemde önemli olan sadece ders çalışmak değil, psikolojinizi de korumaktır. Siz ne istediğinizi biliyorsanız ve doğru yol olduğuna inanıyorsanız gerisi çok önemli değil. Bu konumda kendinize güvenmeniz en önemli nokta oluyor. İnsanlar yapamayacağınızı düşünebilir ve sizi bu şekilde manipüle etmeye çalışabilir. Ama eninde sonunda her şeyin size bağlı olduğunu, sizin yönetiminizde olduğunu unutmadığınızda başarmış oluyorsunuz. Ben de olumsuz düşünceleri, ihtimalleri aklıma getirmemeye çalışarak bu süreci bitirdim. Çok güzel yazmış. Bence çok güzel. Umarım siz de bu dediklerini uygulayabilirsiniz. Gelelim diğer sorumuza. Haftalık programlarını istikrarlı bir şekilde nasıl devam ettiriyordu? Ders çalışmayı seven bir insan olsam bile benim de hiç çalışmak istemediğim, çalışsam bile olmuyor dediğim zamanlar oluyordu. Ama gerçekten bir gün 8 saat çalışıp diğer gün hiç çalışmamanın bence çok bir faydası yok. Bu sistemde planlı ve sürekli çalışmak kazandırıyor. Bunu kabullendiğim için istikrarlı bir şekilde çalışmak bana çok zor gelmiyordu. Bu konuda koçumla beraber çalışmam, ona haftanın sonunda bitmiş bir program götürme isteğimde beni ders çalışmaya itiyordu. Ve beraber hazırlandığım en yakın arkadaşım da modum düştüğünde modumu çok yükseltirdi. O yüzden size yakın bir arkadaşınız olması da sizi iyi hissettirir. Yalnızlığın bu süreç için biraz zor olduğunu düşünüyorum. Tabii ki kişiden kişiye değişir. Tuğba'da programı eksiksiz bitirme hırsı vardı ve bu çok güzel bir şey. Hani hırs yeteri kadar olduğunda sizi çok motive eder, size çok artısı olur. Tuğba eksik olduğunda programında hani benim ona kızmama gerek kalmıyordu çünkü o zaten kendini çok kötü hissediyordu programında eksik olduğunda ve bazen sırf bu sayede bile çalıştığını düşünüyorum. Hani o programı eksiksiz getirdiğinde sanki sınav olmayacak gibi hissediyordu. Hani bu Mart ayında da böyleydi, Kasım ayında da böyleydi, Eylül ayında da böyleydi. Yani en başından beri bu şekildeydi ve bu düzenden hiç kopmadı. Bence bu daha çok önemli bir şey. Kendinizi bu şekilde motive edip mottonuz bu olabilir. Bir diğer sorumuz tyt ve ayt matematiğe nasıl çalıştı? Tuğba'nın 2021'deki tyt matematiği 11 net. 2022'de 33 net yaptı. 2021'deki ayt matematiği 7,5 net gibi bir şey. 2022'de 34 net yaptı. Yani netleri tam küsuratına kadar hatırlamıyor olabilirim. Zaten buralara koyacağım. Yani büyük bir fark var Tuğba'nın netlerinde. Şimdi ne yazmış okuyacağız.
Ben bir derse nasıl doğru çalışılır mezun senemde öğrendim. Yoksa ilk senemde de tyt, ayt matematik için konularımı bitirmiştim. Aslında bitirdiğimi sanmıştım. AYT matematikte 9 doğru 5 yanlış yapınca doğru çalışmadığımı, çalıştığım şeyi de sınav stratejisine dökemediğimi anladım. Öncelikle koçum tyt matematik için Mert Hoca ile çalıştırmaya başlattı. En baştan başladım diyebilirim. Yani benim için ne kadar sıkıcı gelse bile onları da atlamadık. Zaten YouTube ile çalışmanın en güzel yanlarının <laughs> birisi de 2x almak. Tuğba'nın çalışırken çok sıkılıyordu. Ben de 2x al sıkılıyorsan demiştim. O yüzden güldüm. TYT matematik konularımı tamamen bitirmesem de branş denemeleri yapmaya başlamıştık. Çünkü her şeyin konu çalışmamak olduğunu, netleriniz yeterli gelmediğinde çok daha iyi anlıyorsunuz. Deneme yaptıkça sürenizi yönetmeyi, hızlanmayı öğreniyorsunuz. Kendi stratejilerinizi buluyorsunuz. O yüzden hele ki tyt matematik için branş denemelerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü süreyle yarışırken onu yönetmeyi öğreniyorsunuz. Sadece matematik için değil, bütün dersler için denemelerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Deneme analizleri de bunun tuzu biberi oluyor. Çünkü analiz etmediğiniz sürece size bir katkısı olmuyor. Yapması insana en zor gelen kısımlardan birisi maalesef ama bu şekilde netleriniz yükseliyor. Diğer türlü yerine sayıyor, tecrübeyle sabit. AYT matematik için de Kasım ayında yine Mert Hoca ile çalışmaya başlamıştık. Mert Hoca gerçekten işinde en iyi hocalardan birisidir. Zaten konuyu bir tek onunla çalışmıştım. Tekrarlarda başka hocaların soru çözümlerine geçmiştim. Bir tek onu dinleyerek çok güzel bir temel atıp ve bir sınav için yeterli düzeye çok güzel çıkabileceğinizi düşünüyorum. TYT kadar branş denemesi AYT matematik için çözmedim. Biraz da vakitten kaynaklıydı. Ama kaynaklarım çok kaliteliydi. Sınava 1,5-2 ay kala konularım bitince orijinal AYT matematikten her güne bayağı bir soru yazdık. Böylece zor denemelerde de artan netlerimin farkında oluyordum. AYT matematik için çok soru görmek gerektiğini düşünüyorum ve hiçbir konuyu geçmeden çalışması gerektiğini düşünüyorum. Ben sınavın yine çok zor olacağını düşünüyordum ve permütasyon kombinasyon olasılıkta çok zorlandığım için onların üstüne çok düşmemiştim. Ben de çok zor olacağını düşünüyordum. Sınav kolaydı. Benim bir boşum bir yanlışım vardı. Bu konulardan geldi onlar da. Ve bir iki net benim sıralamamı çok etkiledi. O yüzden sınavın nasıl olacağını hakkında çok düşünmeden sadece yeterli bir şekilde çalışmanız gerektiğini düşünüyorum. Alacağınız kaynaklar da burada devreye giriyor. En başta zor bir kaynak alırsanız sizi dersten boş yere koparabilir. O yüzden kapasitenize uygun kitaplar seçmeniz yapacağınız en iyi şey olur, diyor Tuğba. TYT ayt matematik için nasıl çalışılması gerektiğini bence de çok güzel bir şekilde özetlemiş. Bir diğer sorumuz. Mezunda bir günün nasıl geçiyordu? Ben gece oturmayı sevdiğim için sabah çok da erken kalkmıyordum. 9'da kalkıyordum. Daha sonra ders çalışmaya kendimi hazır hissettiğimde de masaya oturuyordum. Bu konuda ben de çok azimli değildim. Belli saatlerde uyanıp başlıyorum diyemem. Ama bir önceki günden programımı bildiğim için ona göre de hareket ediyordum. Deneme yapacaksam önceliğimi denemelere veriyordum. Çünkü kafamın daha rahat olduğunu düşünüyordum. Daha sonra o günkü programımdaki dersleri kafamda sıralayıp bitiriyordum. Bitmeyecek gibiyse de diğer günlere uygun bir şekilde ertesi günlere bırakıyordum. Genelde de gece 12, 12, 12.30 gibi bırakırdım ders çalışmayı. Bunu aldığımda erken bıraktığımda çok oluyordu. Ortalama günde 7-8 saat çalıştım. En çok 11 saat çalıştım. Yani burada bence çok güzel bir şey söylemiş. Hepimiz şey sanıyoruz. Erken kalkmalıyız. Saat 7'de kalkmalıyım, 8'de 9'da oturmalıyım. Eğer masaya ondan önce oturamazsam o gün bitti. Bunu ben de kendi senemde çok yaşıyordum ama böyle değil.
Günü yönetmek sizin elinizde. Erken kalkamadığınızda motivasyonunuz bozulmasın ve gününüz çöp olmasın. Bence bu çok önemli ve Tuğba hiç erken, çok çok erken kalkan bir insan değildi. Yani son 4 aya kadar falan hiç çok erken kalkmıyordu öyle, ben yanlış hatırlamıyorsam. Bir diğer sorumuz, motivasyonun düştüğünde kendini nasıl motive ediyordu? Genelde en yakın arkadaşımla birbirimizi motive ediyorduk. Bu noktada hedefi yüksek, sizinle beraber çok çalışan arkadaşınız olması sizi iyi hissettiriyor. Sizin de ayak çabuk kalkmanızı sağlıyor. Yani direkt ders çalışmaya odaklanmanıza gerek yok. Bazen kendinizi hoşlandığınız şeye verip kafa toplamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Şahsen ders çalışacak durumda değilsem çalışmıyordum. Mentali korumak en önemli şeylerden birisi. Güzel açıklamış. Dışarıda çocuk bağırıyor. Umarım sesi çok net gelmemiştir. <laughs> Bir diğer soru. Mezun yılı ile 12 yıl arasındaki en büyük fark ne oldu? En büyük fark düzenli çalışmamdı. Düzenli çalışmanın sonucu netlerinize yansıttığınızda, başardığınızı anladığınızda çalışmanın devamı geliyor. Ailem bile daha çok çalıştığımı fark ediyordu. Zaten eğer ki mezuna kalıyorsanız 12 sınıftaki halinizden farklı olmanız gerekiyor. Daha fazla çalışmaya ya da daha yeterli çalışmaya açık olmalısınız. Kendi eksiklerinizi bulup mezun senenizde ona biraz daha yoğunlaşmanız en önemli noktalardan birisi. O yüzden çalışmaya başlamadan önce hatalarınızı fark edip kabullenip üstüne gitmenizi öneriyorum. Kesinlikle. Bir diğer sorumuz, mezun psikolojisini nasıl yendi? Bu psikolojinin biraz yenmekle de kabullenmekle iyileştiğini düşünüyorum. Ben ne kadar kabullenmekle iyileşiyor desem de kolay bir şey olmadığının farkındayım. Çünkü ne kadar kabullendim deseniz de bazı yerlerde kötü bir şekilde patlak verebiliyor. Bunlar yaşanıyor çünkü siz de birer insansınız ve duygularınız var. Zaten mezuna kalmayı herkesin yapabileceğini düşünmüyorum. Buna karar verdiyseniz kendinizi tebrik etmekle bu sürece başlayabilirsiniz. En basitinden üniversiteye giden arkadaşlarınız ayrı, siz apayrı bir süreçte oluyorsunuz. Bu sizi etkileyecek şeylerin başında gelebilir. Bu konuda önerim arkadaş çevrenizden çok fazla beklenti içinde olmamanız olur. Ne kadar az beklenti o kadar iyi hissiyat. Bir de mezun olduğunuz için her şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Bu konum sizin içinizde kendinizi yargılamanız gereken bir konum çünkü. Elinizden geleni yaptığınızda eminseniz bazı şeyleri kafada çok yormamanız gerektiğini düşünüyorum. Yani mezunum diye kendinize haksız yere yüklenmemeniz mentalinizi korumanıza çok yardımcı olur. Güzel demiş. Son olarak Tuğba kendi bir dipnot düşmüş. Son olarak da en çok tavsiye vermek istediğim kısmı ben eklemek istiyorum. Aklınıza bulundurduğunuz meslekleri birbirine yakın seçmeye çalışın. Yoksa benim gibi arada bir sıralama yaparsanız bir yandan mühendisliğe bir yandan eczacılığa yönelip son günlerde 5 yaş yaşlanabilirsiniz. Evet, tercih döneminde bayağı zorlandı ama güzel şeyler yazdı. Açıklandığında eğer o da isterse Tuğba'nın nereye kazandığını paylaşırım. Umarım sizin için çok yararlı olmuştur. Eğer beğenirseniz onunla AYT fizik, AYT matematik, tyt matematik, hani AYT kimya ayrı ayrı bir şekilde de çekebiliriz. Tuğba yardımcı olacağını söyledi. Şu anlık bu kadar. Umarım yararlı olur. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.